Bak geldi. Tamam şimdi. Ha, Cukulat şimdi Yalova'dan çıkıyor. Good boy. Good boy. Nereye diyor lan? Vuracağım mı? Dur ben gösterdim.
Also.
Cukulat son gaz Uludağ'a gidiyor. Son gaz, son gaz. Cukulat topukladı, Uludağ'a gidiyor şimdi. Hadi bakalım Cukulat. Go, go skiing, Cukulat go skiing. Full speed, full speed skiing.